Merhaba, bugün Bursa'yı anlatacağım. Bursa Türkiye'nin bir ildir. Merkezi Bursa olan il iki bin yirmi üç sonu itibariyle üç milyon iki yüz on dört bin beş yüz yetmiş bir nüf-, kişi nüfusa sahiptir. Bu nüfusuyla İstanbul, Ankara ve İzmir'den sonra Türkiye'nin dördüncü büyük kentidir. Aynı zamanda Marmara bölgesinin İstanbul'dan sonraki en büyük ikinci şehridir. Bursa'nın komşuları: Kuzeyinde Marmara Denizi ve Yalova, kuzeydoğusunda Kocaeli ve Sakarya, doğuda Bilecik, güneyde Kütahya ve batıda Balıkesir illeriyle çevrilidir. Bursa'nın antik kentleri Antronia, Hazrani, Apollonia, Kios, Lopadion, Lopadion, Miletopolis, Marilea, Nikaia. Eğitim. Bursa'da ikisi devlet, biri vakıf olmak üzere üç üniversite bulunmaktadır. Ayrıca kapanan Orhan Gazi Üniversitesi'nin yerleşkesi şu an Bursa Teknik Üniversitesi tarafından kullanılmaktadır. Ulaşım. Şehir içi ulaşım bin dokuz yüz doksan sekize kadar taksi, dolmuş ve belediye otobüsü gibi klasik sistemlerle karşılanıyordu. bin dokuz yüz doksan sekizde Bursaray'ın temeli atıldı ve iki bin ikide işletmeye açıldı. Bursa ile Uludağ arasında ulaşımın sağlanması amacıyla bir teleferik hattı kullanılmaktadır. Bu teleferik hattı Türkiye'nin ilk ve en uzun teleferik hattı, hattıdır. Bursa yerel medya kuruluşlarının en fazla olduğu illerden biridir. Burada yirmi yedisi merkezde olmak üzere toplam otuz sekiz ye-, yerel radyo kanalı, altı yerel televizyon kanalı, yirmisi merkezde toplam kırk altı yerel gazete bulunmaktadır. Bunun yanında kentin cemiyet hayatını ve gece yaşantısını anlatan magazin dergileri ve yerel ekonomi dergileri de Bursa'nın diğer yerel basın kuruluşlarındandır. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.